Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan çiçekleriyle yıldızı parlayan güzeller güzeli oyuncu Yağmur Yüksel'in sosyal medyada yepyeni fotoğrafları paylaşıldı. Acaba bu fotoğraflarda neler oluyor diye herkes çok meraklı. Biz de sizlerle Yağmur Yüksel'in yepyeni görüntülerini paylaşıyoruz. Siz bu fotoğraflar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Sizce Yağmur Yüksel'in yine bizlere çok güzel sürprizi mi geliyor?